Şimdi hocam gelelim Avrupa Merkez Bankası'na. Çünkü orada da bir trend var. Orada da bu ay sanıyorum 10 gün önce kadar bir faiz indirimi oldu ve ne gördük? İşte altına bir rağbet gördük. Burada da bir takım gelişmeler var. Bir de onu konuşalım, o tarafı konuşalım.
Evet. Şimdi ben biliyorsun böyle bir euro seviyorum yani çünkü bir koro olmuş durumda bizim böyle sosyal medyada piyasa takip eden arkadaşlar. Yani böyle sert iktisatçılar değil ama böyle piyasacı arkadaşlarımızda bir koro oluştu. Bir Amerikan verisi geliyor, bir Avrupa verisi geliyor. Abi Avrupa durgunlukta, Amerika'nın durumu iyi. Dolayısıyla Amerika'nın lehine bu. Böyle bakıldığı zaman hatta çok radikal arkadaşlarımız da vardı. Ya Euro diye bir paranın olmaması lazım kardeşim. Avrupa zaten her an dağılabilir falan. İşte Avrupa'dan karar çıkmıyor, Amerika alemin kralı. Ya kardeşim tamam Amerika'nın ekonomisi iyi falan ama ya şöyle bir ucuza bir bilet yakalayıp Avrupa'ya gittiğin zaman da <laughs> yani yaşamak isteyeceğin yer orası yani. Ortada öyle bir netleştirelim yani.
Doğru.
Dolayısıyla öyle hani bizim buradan böyle arada vururuz, sayarız, söveriz filan da o kadar değil. Yani daha kontrollü bir ekonomi aslında. Böyle baktığında Amerika'ya göre. Tabii ölçeğine istinaden Avrupa Merkez Bankası'nın sorunları var ama aslında yönetebildi. Orada öyle bir şey yok yani. Dikkat edersen böyle sürekli Avrupa Merkez Bankası Başkanı o da onu yaptı, bu da bunu yanlış yaptı falan denmiyor. Zaten oturaklı da hanımefendi.
Yok, evet. Tabii.
Böyle elinin tersiyle milleti de çakabilir eski Fransa Maliye Bakanı. Bir ara Almanlar gazlıyordu hatırlarsan böyle faizleri yükseltip Almanya'da ekonomi yavaşlayınca bu hanımefendi de çok şık bir hanımefendi.
Evet.
Hani bayan izleyicilerimiz, kadın izleyicilerimize tavsiye ederim takip etsinler. Christine Lagarde'ın kılığını, kıyafetini, duruşunu filan. Alman paparaziler uzaktan fotoğrafını çekiyordu. Vay bak işte bizim Alman asgari ücretini düşüren bu kadın kendisine Louis Vuitton çantayla binerken, <laughs> yok kahve içerken falan diye.
Nasıl değil?
Şimdi bu da magazin tarafını da aradan çıkaralım. Sonuçta aslında orası da fena değil, iyi yönetiliyor. Çok agresif işler yapmamaya çalışıyor. Fed'i takip etmeye çalışıyor. Yani Fed'i follow, takip. Onun hareketinden sonra Avrupa Merkez Bankası adım atıyor ama geçen önceki adımı attı. Demek ki önceden konuşmuşlar.
Evet.
Yani aslında bu bilinen bir şey, söylenen bir şey. Aa konuşuyorlar. Tabii ki konuşuyorlar yani. Dünyanın en büyük iki merkezi.
Yani.
İki tane de para var kardeşim. Yani bu dur bakalım ne yapacak onlar filan <laughs> diyecek hali yok.
Doğru.
Yani biz burada konuşuyoruz. Onlar konuşmayacaklar mı yani? Dolayısıyla konuşuyorlar, takipteler. Ve ben hala Euro'nun bir süre daha kuvvetli gitmeye devam edeceğini düşünüyorum. Yani 1,5 yıldır bütün piyasa oyuncularının çoğunun görüşünün aksine, çünkü hep Euro'nun sonu geldi, dolar lehine, dolar lehine derken yok abi yani Euro iyi gidiyor.
Hı.
Euro daha sağlam gidiyor. Çünkü arzını daha rahat kontrol ediyorlar bizim. Çünkü demeyeyim de bir sebep olarak diyeyim. İkincisi evet Avrupa ekonomisi yavaşlıyor diyeceğiz ama böyle kalem kalem bakmak lazım. En büyük oyuncunun dertleri var Almanya'nın.
Ama yani çok ilginç bir dinamiği var Avrupa'nın da. Almanya'nın dertleri var ama böyle kıyıdaki ülkeler diye baktığımız Polonya, Macaristan filan hareketlendi. Yüksek teknoloji anlamında Baltıklar'da acayip şeyler var.
Doğru.
Litvanya'da, Estonya'da falan. Yani Avrupa'nın da değişik bir dinamiği var. Böyle sürekli tamam Amerika Ay'a gitti, Amerika Mars'a gitti, Amerika Nvidia yaptı. Okey ama işte Hollanda da çip yapıyor.
Hı hı.
Belki bir Amerika borsası boyutunda olmadığı için fiyatı trilyon dolar etmiyor ama makul fiyatlarda kalıyor. Dolayısıyla evet dertler var eski kıtada ama ben Euro'nun biraz daha kuvvetli gitmeye devam edeceğini fakat bundan bir sene sonra bu seviyeden daha aşağıda olacağını düşünüyorum. Yani Euro gider demiyorum. Birkaç ay daha Euro'cuyum ama bundan 8 ay sonra 9 ay sonra baktığımızda ben Euro doların burada bulunduğu seviyeden en az %5 daha aşağıda olmasını beklerim. Ama ileride. Şimdi ilk hareket çünkü şey havası yaratıldı.
Hı.
Fed 0.50 indirdi, ne tempoda indirecek falan diye konuşuyor. Ya Avrupa'da indiriyor ama onu pek konuşmuyor piyasa. Ne olacak bu Amerikan havasında?
Doğru. Doğru. Ama mesela bugün ben şeyi okudum. Yine ECB'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın şeylerinden, governor'larından Mario Centeno da dedi ki bu Fed'den sonra faiz düşüş hızında bir ayarlama yapmak isteyebiliriz dedi.
Evet.
Yani o tarafta da aslında biraz hızlanabilir. O da o sinyali verdi.
Ya Erol'cum bu adamların bütün numarası ihracat ve ihracatta zorlanmaya başlayacaksın, doğru mu? Parite 1.12 oldu.
Tabii.
1.13 olacak. Belki 1.15'i görecek. Ve bu senin artık dışarıya mal satarken zorlanman anlamına geliyor. Biz de faiz indirelim. Yani geçmişte birkaç kere geldi ya başımıza ticaret savaşları. Hani tamam o boyutta değil, konu da o değil.
Evet.
Ama evet yani Euro'nun kuvvetli olması ihracatçı Avrupa'nın işine gelen bir şey değil ama ben hani tercih olarak değil, kaçınılmaz olarak Euro'nun biraz daha kıymetleneceğini düşünüyorum önümüzdeki kısa vadede. Ama ondan sonra yani gerekirse orası 0.50 ise burası da 0.50 demeye başlayacak ve bir şekilde Euro'nun daha da değerlenmesini engelleyecekler. Ha, çünkü ekonomik yapı olarak evet Amerika'nın durumu daha iyi. Yani aslında hani seslere baksak, piyasadan gelen seslere baksak ya Avrupa'nın daha panik olması lazım yavaşlama açısından. Amerika'dan daha panik sesler geliyor. Amerika yavaşlamıyor.
Evet.
Yani bu arada bir volümde bir problem var yani.
Evet. O da biraz şeyle ilgili olabilir, başkanlık seçimleriyle. Yani sonuçta o tarafta şu an orada bir megafon var. Yani orayı daha fazla duyuyoruz, daha fazla dinliyoruz.
Çünkü Amerika'nın durumu kötü millet.
Dolayısıyla
Kedi köpek yiyor biliyorsun sokaklar sokak. <laughs> Ya inanılmaz.
Ya gerçekten, o münazarayı izlediniz değil mi hocam?
Adam inanılmaz ya. İzledim. İzledim.
Ya, gerçekten ağlayasım geldi. Korkunç bir şeydi yani.
Yani söylüyor.
Tabii bir öncekinden daha iyiydi. Biden'la Trump'ınki şey, kukla şovu gibiydi. O başka bir şeydi de.
Ya ilgili valiye maliye bağlandılar. Yok vallahi böyle bir haber almadık diyor. <chuckles> Polis şefine sordular. Böyle bir ihbar gelmedi bize diyor. Adam diyor ki millet kedi köpek yediler ya. Yani dolayısıyla şimdi <chuckles> öyle dedim.
Ama evet, yani şaka bir yana tabii şey orada, yani odak, biraz orada. Dolayısıyla Orayı daha fazla duyuyor olabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Bu arada hocam
Aynen öyle çünkü gerçekten yanlış adam panik olmuş durumda yani. Yanlış oyuncu panik şu anda. Amerika'da durgunluk yok abi.
Yanlış oyuncu panik. Doğru, doğru.